Amına sikeyim seni.
Amına koy.
Ya.
Bu ne ya?
Bas abi bas, fren gerek yok frene, hadi. Yavaştan tut, yapma. <laughs> Vallahi girdi.
No, Mikey, no, no, Mikey, that was so
Al abi buranın görüntüsünü bir şey.
Ömerciğim niye atak yapıyorsun? Görkem ne yapıyor?
Abi Özcan bana vuracak.
Vurur.
Kanka tuş ne oluyor oğlum?
Ay amına koyayım.
Ya ay Allah'ım ya. Lan kaçamayacağım mı ben sizden ya?
Kanka dönmüyor dönmüyor. Benlik bir şey yok. Araba dönmüyor.
Girdim.
Ay anasını satayım ya. Lan 3 virajda kesilir mi ya?
Özcan'cım.
Ne var lan?
Üçüncü şeyine sırasını.
Aha DRS'm bozuk. Açılmıyor.
Ya abi tuş atamamış unuttum.
Delikanlı adam. Sürmez.
Adam. Ay amına koyayım.
Ulan duvara vurdu.
No Mike no.
Batu gülme oğlum.
Güldürmeyin lan güldüm ya Atom gitti ya.
Ay amına.
Lobi değil odak testi ya.
Aha DRS yine açılmıyor.
Abi tuşun doğru değildi belki.
Hayır ya, DRS basıyorum basıyorum açılmıyor. Ana DRS bozuk.
O şey yapacağız. Yarış bitsin. Ananı çete bakarken.
Aa burada viraj varmış lan. Tugay köfteler nasıldı ama?
10 numaraydı abi.
Neden abi?
Oo Tugaycığım.
Oha şuna bak.
Kaldığınız yerden devam.
Vallahi ben yavaş yavaş 1.36 attım. Kaçıncı oldum?
Vallahi ben de yavaşlattım korkudan.
9. olmuşum. Anasını nikahı.
No, Mikey, no, no, Mikey, that was so
Oğlum millet antrenman yapmış demek.
Bak bak Mami'ye bak.
Kanka benim tuş çalışmıyor, Batu kaldı.
Aga be, hiç paslanmamışım. Şu starta bak.
Amına sikeyim seni.
Amına koy.
Ya.
Lan, lan oğlum, ne
Hay sikeyim ya. Ulan yine olan bana oldu. Massayım ben amına koyayım ya.
Ya ne illa ya?
Bir kere de değişsin kaderim amına koyayım ya. Vallahi sikeyim.
Yarış mahvoldu.
Tugay'cım
O götüme yapışan kim amına koyayım sağımdan?
Ay sikeyim. Vettel gibiyim. Amına Vettel gibiyim ya. Dönmüyor ya. Dönmüyor ya.
Abi bence bu lobi reslensin.
Görkem hadi.
Gidiyoruz abicim dur.
Alo.
Ne?
Resleyin kardeşim şu lobiyi.
Niye?
Sağlam araba yok oğlum pistte.
Yo var. Sağlam. Batu'nunki de sağlammış.
DNF olmayan varsa herkes pite girsin.
Abi aklı olan en arkadan başlar. Bu ne lan?
Abi şuraya bak, Ömer kaza yapıyor.
Harbiden Toro Rosso'lar sikiyor. Olan yine Massa'yı alıyor.
Sorma, kanadım yok ya. Biri sonra Yunus'cum da sağ olsun arkadan vurdu. Difüzörü kırdık.
Ulan ben ne yapayım? Durdum lan ben.
Batu duvara vurayım mı?
Hadi abi sür.
Abi benim startta geçtiğim kimdi? Beyaz bir arabası vardı.
Beyaz. Bir tane Williams var galiba.
Ankara geçmişsindir sen.
Batu Ne yapıyorsun Batu?
Sağ var ya.
Kanka bir koydu duvara bana.
Oy oy oy.
Kardeşim bana da koydular sağdan.
Vay bu araba ne biçim kayıyor abicim ya.
Abi Allah'tan reva mı bu ya? Al işte. Onur da pite girmiş. Araya başlayalım şurada.
Lan.
Onur.
Alo.
Ne oldu?
Ne atıyor ya? Şey bu işte.
Ne oldu ya?
Adam geliyorum.
Baba baba baba. Sen asistsiz mi oynuyorsun Tugay?
Evet.
Oğlum adam
Sen de oluyor mu böyle?
Hayır.
Direksiyon oynuyor, direksiyonla.
Oğlum hani direksiyon yasaktı? Terbiyesiz. Distribütör.
Koyayım Tugay bu nasıl setup ya?
Oyun o kadar kötü ki tamam mı? Harita bile yok sağ altta amına.
Açıyorsun oğlum onu.
Bizde var oğlum harita.
Oğlum bizde var öyle şey.
Bende niye öyle şeyler yok?
Yok ama hala oyun bok gibi yani.
Sana Ferrari Experience paketi koymuşlar Hasan.
Oğlum bende harbiden yok lan.
Ne yapayım? Duramadık ya.
Görkem savun onu hadi.
Dönemedim ama. Lan. Ya Görkem amına koyayım.
Oğlum nasıl spin atmadın lan hala? Yok
Görkem herkesin yarışını sikiyorsun abi sen.
Oğlum ben ne yaptım lan?
Lan kanadın kırık salmıyorsun amına koyayım.
Abi salmam yok.
adam arkamdaki adam.
Niye salayım abi?
Arkamdaki adam da kırdı kanadı.
Altay beni Singapur'da 30 tur tutmuştu arkasında.
30 tur.
30 tur boyunca geçemiyorsan senin beceriksizliğin.
Ne yapalım senin gibi duvara mı vuralım? Amına koyayım Onur.
Kanka vallahi duramadım. Durmuyor araba.
Hadi bakayım ya, hadi ya.
Ya beni vura vura geçiyorlar abicim, bu ne ya?
Bas abi bas fren gerek yok frene hadi. Yavaştan şey yapma. <laughs> Vallahi girdi.
Amına koyayım ya. Lan.
Hadi Yunus. Takımımız için yapabilirsin. Ananı sikeyim, ne yapıyoruz lan?
Hakan kaç oğlum.
Hadi Ömer.
Oğlum Ömer'i vurmadan gelmeyin. Ömer'i vurmadan gelmeyin.
Hakan abiye çarp. Hakan abiye çarp çarp. Aa, Ömer'miş o. Ömer abiye çarp. Ömer abi
Özcan.
Ya amına
Ömer'e çarp.
Eline sağlık.
Grazie ragazzi.
Si ragazzi.
Amına.
Ömer diyene bak.
Harbi amına koyayım yarış. Neyse 5. oldu.
Görkem ne dönüyor?
Evet.
No, Mikey, no, no, Mikey, that was so
Al abi buranın görüntüsüne bir şey yap.
Hayatta kalırsan.
Ben şunu bir tane vurayım, start'a git.
Ömerciğim niye atak yapıyorsun?
Ben
Görkem ne yapıyor?
Abi Özcan bana vuracak.
Vurur abi Özcan.
Bak, kaçıyor.
Altıncılıktan dördüncülüğe çıktı adam.
Özcan'a bak ne ya.
İşte ya.
Gelişe bak ya. Psikopat ya.
Oğlum, bozma lan formasyonu amına koydu.
Yılmaz Bey abi, ne yapıyorsun ya?
Mami'ye bak şeyle kalkıyor.
Kanka tuş çalışmıyor, tuş
Oy,
Ay amına koyayım.
Ya ay Allah'ım ya. Lan kaçamayacağım mı ben sizden ya?
Ya Hasan 5 tane stop koydum ya.
Sokuklar.
Yarıştı vallahi bak bir şey diyeceğim.
Ulan-
Allah izliyorsa baksın. Yalan söylemiyorum.
Oğlum, saniye-
Hard takan kim amına koyayım? Hard takmış abi adam.
Ne yapacak oğlum? Yarışı bitirecek işte.
Tugay o hard takan
Yunus ya.
Siki.
Oğlum zaten iki tane lastikle başladı.
Hard hangi hardtan? Mavi hardtan mı?
Evet.
Ben beyaz sandım.
Yarrak Hakan. Virajlarda şeyi kapatıyor sonra 5'e atıyor. Evet. Biraz daha geniş Hakan.
Kanka dönmüyor dönmüyor. Benlik bir şey yok. Araba dönmüyor.
Girdim.
Ay anasını satayım ya. Lan 3 virajda kesilir mi ya?
Abi 10 FPS oynuyorum. Aman
Kanka içimden geçti.
Ananı sikeyim, benzin de bitiyor Tugay.
Ben bir şey yapmadım sana.
Çizgide dur.
Abi nerede buranın hakem kurulu ya? Sikerim böyle şey ya.
Özcan'cım.
Ne var lan?
Üçüncü şeyine sırasına iyi bak bak orada Renault var bir tane. İyi bak. Oraya.
Yok mu oğlum benim yarışımızda?
Oğlum ben seni patlat.